Yani bu, durum bu. Sonuçta ne olacak? Erken seçim gelecek. Altta tazyik var ya, yani mobbing denen seni bastıran şey, yarın öbür gün yukarıya gaz patlaması yapacak. Tersi olacak. Şimdi bizi mahalle baskısı, şu bu altta tutuyorlardı, tamam.
Hı hı.
İki tane müftü bilmem ne, değil mi? Nikah falan kıyma pozisyonları.
Evet.
İki tane şey yemeği, iftar yemeği. Tamam, bitti bunlar. Karnın aç mı aç? Açsa açtır kardeşim ya. Ne olacak o zaman? Aşağıdan patlama olacak. Yukarıya vuracak. Yukarısı milli mutabakata gider. A. Bunu şey istemez. A şıkkını. Nonoş istemez.
İstemiyor zaten.
Aha. Milli mutabakat benim diyor. Buradayım diyor. Milli benim diyor. Sen bir at değilsin. O yani sonuçta. Ne olacak? Halen düşüncelisin candaşım ya.
Yok kaptanım.
Uykusuz musun?
Yok yok, iyiyim ben.
Uykusuz musun?
Biraz uykusuz olabilir.
Ha geç şöyle.
Yok yok, iyiyim ben.
Bura rahat etme evi. Gel.
Biliyorum biliyorum.
Gel bura rahat etme evi.
İyiyim ben kaptanım, sağ ol.
Bu adamcağız uyumamış ya.
Yok, uyku şey yok. Ama geçeyim ben onu. İyiyim ben.
En azından rahat dinlersin.
Devri öyle şey etme.
İyiyim ben kaptanım.
Bak bu işte nazlı yazı olmaz. Devril.
İyiyim ben.
Devril güzel. Ha, o kadar. Bak şimdi devrilmedi. Devirmek şudur kardeşim. Birinci hareket, ikinci hareket, üçüncü hareket.
İyiyim ben kaptanım. Uykusuz falan yok.
Hadi yap. Yap. Olmadı. Boynun rahat değil.
İyiyim ben.
Hüseyin Bey'i çağıramam. Düzelt. Yarım yarım pazarlık etmiyorum.
İyiyim ben.
Nefesimi saklıyorum bak. Dün bu şekilde konuşamadan yazdırdım. Bugün konuşabiliyorum.
Maşallah ya. Maşallah. Bana versene.
Yapıştır. Dur ben de içeyim tabii.
Ne kadar çok nem var ya.
Nurhan Candaş buraya gelmeyi düşünüyor.
O
Bu hesapta yoktu. Hesapta yok.
ya geldi ya bu akşam.
Geldi.
Geldi galiba.
Öyle değil, öyle değil. Yerleşmeyi.
Ha komple ha. Hayırlısı.
Yani ben onu Bursa'da yapsın etsin diye uğraşıyordum.
Yazdın, yazdırdın hatta hatırlıyorum. Çünkü Nevin gibi ona da Bursa'da hatta müdür olarak dedin. Hatırlıyorum yani.
Bursa, Balıkesir ondan sorulurdu. İzmir'de bizden sorulur.
Neyse. İzmir Aydın bizden.
Kaptanım bu Teslab olayında mesela Strasbourg'a falan da mesela hani mesela Omni'ye hani biz gelmek istiyor.
Olur, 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 olur.
Her şeyin hayırlısı. Biz mesela dönmek istiyoruz ama bir de Omni döneceğini zannetmiyorum.
Hı. Hı.
Yani ona da bir çok büyük kaynak olabilir yani orada. Gidip okulda öğretmenlik yapacağına.
Hı hı.
Bütün vaktini, eforunu oraya harcıyor çünkü. Çok yoğun.
Ya. Doğru söylüyorsun.
Biz bir geçen sene işte Ağustos'ta falan Osman hasta olduğunda görüştük. Bayağı bir. Hatta o da geldi. Edeferon'la ilgili o da bilgi verdi Osman'a. Yani ondan sonra neredeyse görüşemedik doğru dürüst.
Hı. Mesude nerede?
Yukarı çıktı herhalde.
Üst katta herhalde.
Ne?
Mesut Hanım. Telefonla konuşuyor herhalde.
Hep konuşuyor.
Bizim yapacak bir şeyimiz varsa yapalım kaptanım.
Yok. Ha var ya.
Söyle söyle.
Ne kaptan?
Bunları mutfak tezgahına koyuyorsunuz. Hepsini ne varsa. Çünkü şimdi gerçek yayına geçeceğiz ya. Bir daha söylüyorum. Aç olanlar lütfen yesinler. Aç olanlar yesinler. Bir daha söyledim.
Biraz acıktınca şey yaparım.
Efendim kaptanım.
Tamam biz hallediyoruz.
İstediğin bir şey var mı kaptanım? Söyle bana.
Bunlar vardı. Bir de tatlı ne verirsin candaşlara? Mesela kestane şekeri.
Kestane şekeri hemen derhal.
Hı.
Sen çorbanı niye bitirmedin ya? Zaten bir bardak çorba var.
Mesude gitmiyor. Nefes alamıyorum öyle olduğu zaman.
Tamam. Tamam.
Bunu indireyim mi aşağı?
Olur.
He?
Sen ver, ben şurayı bir sileyim önce.
Hadi indir, sen indir. Böyle mi iyi, öyle mi iyi? Bak.
Oh, burada gezen kimse olmadığına göre.
Bu bizim için çok iyi.
Yok yok, benim için.
Böyle iyi kaptanım.
Bunda bir sıkıntı yok ya.
Bu böyle iyi değil mi?
Aha, evet.
Tamam.
Tamam kalsın o zaman, bu burası böylece açık kalsın. Evet.
İbrahim yukarıda yatmak ister misin?
Yok kaptanım.
Ben seni bir iki saat sonra kaldırırım.
Kaptanım uykusuz falan değilim ya.
Tamam.
Yani vallahi öyle bir şey yok.
Peki. Ya sizle uğraşmayın bir de ya. Allah aşkına. <laughs> Bir de.
Kaptan müsait olduğun zaman yazıya geçebiliriz.
Tamam.
Ben bekliyorum.
Sana zahmet. Sen şunları tut.
İşleri aldık zaten kayda da. Onlar seslerdi.
Bunu Nuran Candaşımız getirmiş Bursa'dan. Az önce geldi.
Seslikaya gitti mi Şahin göbek atıyor.
Hı?
Şöyle sen beraberce üç kişi yiyelim.
Şahin sevindilik oluyor Seslikaya gittiği zaman.
Şöyle.
Ha.
Şunu şuraya koyalım.
Candaşım, Mem, şey getirir misin şunun kumandasını?
Yes, buradayım. Çekmecede.
Burada mı?
Ha, orada bak. Al onu. Vantilatörünü kaldır şuradan.
Antilatör.
Ha, oh.
Şu mu Alp değil mi?
Oh, ay.
Şimdi o içinizi yakar. Meyve suyu mu içersiniz başka bir şey mi? O içinizi yakar. Bana verme.
Burada kalsın.
Tamam kalsın. Hı?
Ben onu götürebilirim.
Ben yemeyeceğim çünkü yasak. Şeker yasak. Zaten mısır şurubu.
Böyle senin Fantan var.
Değil mi?
Mısır şurubu.
En kötüsü.
Fanta.
Silikon zehri.
Pancar bile değil.
Anladım. Bildiğin zehir yani. Direkt zehir diyor.
Şeker doğanın bize sunduğu en büyük zehirdir. Kural bu. Şeker.
Merci beaucoup. Kemal'de bir espri var biliyor musunuz? Kayınpederle otel arıyordu. Ben buna dedim ki merci beaucoup mon ami dedim. Mon ami dostum arkadaşım.
Hı hı.
O da amin amin yazdı bana.
Amin amin. <laughs> Amin.
Vallahi.
Ne anladın sen?
Mon ami'yi amin, amin diye anladı ami herhalde. Ami yani dostum arkadaşım.
Ha.
Mon ami diyorum.
Hı.
Komik bir adam ya.
Abi amin amin yazdı. Çok güldüm ona ya.
Kemal komiktir.
Ya evet. Master Fransızca amen de amin amismiş. Amismiş.
Evet.
Öyleymiş. Bir de seni soracağım. Senin soyadın Rubis mi?
Yakut Rubi.
Ha?
Yakut.
Gerçekten mi? Peki biz Yakupoğullar nereden çıkardık?
Benim şey vardı. Ben Oğuzhan Yakuboğlu ismini kullanıyordum ben. Bizim sülale Yakuboğulları diye geçiyor zaten.
Ha.
Yani soy zaten öyle ama Yakut almışlar.
Ha.
Baba tarafında Yağboğlu diyorlar.
Ya evet.
Yakuboğlu.
Evet. Yani Jacob Fi yerine Jacob Fi yani oğlu yerine sana Ruby diyeceğiz.
Ne?
Ruby.
Emel'e yazmışsın slash'ta.
Ruby.
Ruby, Ruby var diyor. Bir on, bir on Ruby.
Tamam.
Sen güzel mi?
Hı hı.
Çok gürültülü ya. Çok gürültülü.
O neydi ya gerçekten bir anda?
Antilatör.
Anti.
Antilatör. <laughs>
Antilator.
Bir tane vardı ya, bir alet vardı. Onda bir şeye benzetmeye çalıştı. Salak impost benim yerime şey yapacakmış. Buluşlar. Konya'dan, fabrikalardan, tank fabrikasından. Almış eline bir tane bir şey. Kaptan vantilatör yaparsa ben de vantilatör yaparım.
Antilatör.
Salak herif ya. <laughs> Herif salak ya. <laughs> Bu durana kadar bununla idare ederim. Şimdi şeylerden başlayalım önce. Bu 3M nedir? Bypass nedir?
Evet.
Değil mi? Oradan başlayalım.
Üçen nedir?
Hı?
Bypass. Stunt bypass mı bu?
Ha. Şimdi şöyle diyeceğiz. Başlık. Kaptanın statükosu.
Evet.
Kaptan her zaman
Evet kaptanım.
<clears throat> pardon, ilaç saldırıyor. Ter atmak uğraşıyor da ilaç saldırıyor. Yani ter attığı zaman dünyama <laughs> dönüyorum bir dakikada. <clears throat> Kaptan her zaman bulunan <clears throat>
Evet.
hep mevcut olacak
Evet.
olan <clears throat>
Evet kaptanım.
2M artı 1'dendir.
M artı birdendir.
2M artı 1'dendir. Suaya yazıyoruz bunları. Yani.
Hı hı.
Örneğin
Örneğin.
fi tarihinde
Evet. Bir tarihinde.
İdris SS
Bir sene sonra. Evet.
virgül İbrahim SS
Evet.
Bu görevi
Evet.
üstlendiler.
Üstlendi.
Aslında İbrahim yerine ben üşendim ya. Sana hepsini yazdırırım. Hepsini. Şey yazdırırım. İbrahim'i sil. Oraya şeyler yazacaksın.
İdris Selam söyle. KS.
Birincisi İdris, ikincisi Zülkifli, Hezekiel yani. Zülkifli, parantez içinde Hezekiel, SS.
Evet.
Ondan sonra Ezra.
Üzeyir yani.
Ha, Üzeyir yazacak.
Parantez mi Üzeyir?
Üzeyir, Ezra.
Selam söyle. Evet.
Ve bunların atası olan
Atası olan
Doğal İbrahim Gen Havuzu.
İbrahim Gen Havuzu.
Gen Havuzu. Evet.
Bu görevi üstlendiler mi?
Bu tamam. Şimdi bu. Bunlar üç emler.
Evet.
Çağımızdaki üç emler. Ha. Çağımızdaki üç emler.
Evet.
Hızır artı Yahya
Artı Yahya.
artı Dabbetül Arz.
Artı Dabbetül Arslan. Evet bakalım.
Alta geçelim. Mesela 300 sene sonra, 3 asır sonra
Evet.
Hızır, Yahya, Hızır artı Yahya artı Adler yani Mayte.
Artı Adler White yapalım. Evet.
Hemen arkasından Mayte gider.
Mesih gibi.
İsa, İsa değil. Jesus.
Mighty'nin yerine
İsa'nın Mesih hali, Mesih.
Mesih.
Mesih hali gelir.
Mesih. Mesih diyor.
Hali gelir.
Hayır.
Daha sonra
Evet.
Hızır Deccal tarafından öldürülür.